Dostlar hepinize saygılar, selamlar. Herkese AnalizBoy kanalından e, saygılar, selamlar dilerim. Herkese de hayırlı günler dilerim. İstanbul programında biraz önce yayına geçmiştim ama bir aksilik oldu. Bir düşmeler yaşandı. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü biliyorsunuz ki ben de zaten yeniyim. E, bir, yani canlı yayın olarak yeniyim biliyorsunuz. Canlı yayın formatı daha yeni açıldı. Şimdi şöyle söylemek gerekirse aslında daha erken vakitte sizlerle beraber olmayı düşünüyordum ben. Ama işlerimiz güçlerimizden dolayı vakit erdiremedim. dokuz koşuluk bülten hakkında e, çok güzel bir program var İstanbul'da. E, yorumlarımı yapacaktım. Ama yine de kısa kısa geçeyim ben ilk altılıyı. E, içinden almak isteyenler olursa alabilirler. İkinci altılıda da birazcık daha özenle anlatmaya çalışırım sizlere. Şimdi şöyle söylemek gerekirse e, günün birinci koşusunda başlangıç ayında İstanbul programında çok e, güzel bir program var. Günün birinci koşusu şartlı dört bir yarış, dişilere mahsus bir yarış. E, dört yukarı İngilizlerin start alacağı bir yarış. Şimdi burada yarış gidişatına baktığımda e, bir numaralı Kandıra Güzel'in önde boş kalacağı bir yarış olacağını düşünüyorum ben tahmini olarak. Benim burada ilk sıradan yazmak istediğim bir isim var. Önermek istediğim var. Bu isim kim? üç numaralı Fetatuka ismi. Halikarnassus temsilcisi. Her ne kadar altmış kilo olsa da bu safkanın son ikinciliği çok iyiydi. Safkan e, vermiş olduğu arada on dokuz günlük arada, arasında bir saniye tekrardan bakayım, yanlış bir şey söylemeyeyim. yirmi bir günlük arasında çok başarılı bir şekilde e, itman pistinden düşmeyen bir isim olduğunu gördüm ben bu safkan hakkında. E, altmış kilo olsa da Ali Yıldız idaresinde yer verileceğini düşünüyorum ben bu safkan hakkında. Sonrasında burada enteresan bir isim daha var. Aradan gelen bir isim. sekiz numaralı Anares. Bu safkanda yüz kırk dört günlük bir ara var. Özcan Yıldırım deklaresi var. E, aslında daha önceki yarışlarına baktığımızda çok iyi gruplarla start almış bir isim. Ama bu yarışa da devamlı olarak itman pistinde ve devamlı olarak itman pistinden düşmeyen bir isim olduğunu görüyorum. Özcan Yıldırım idaresinde yer verileceğini düşünüyorum. Sonrasında dokuz numaralı Sopenya. Sopenya'ya baktığımızda Vedat Abiş deklaresi var. Daha önceki yarışlarına baktığımızda çok grup isimlerle koşmuş, start almış bir isim ki uzun metrajlı yarışları daha iyi yapabilen bir isim. Vedat Abiş'te de daha önceki yarışlarda çok başarılı yarışlar çıkartmış bir isim dostlar. Ee, sonrasında en son olarak da kendime bir sigorta yaptım önde. Bir numaralı Kandıra Güzeli bu safkanın da yarış gidişatı lehine, önde boş kalırsa çok sıkıntı yaratacağını düşünüyorum ben bu gruba. Halit Gökçe'nin de çok yakından tanıdığı bir isim. Son Bursa yarışında yapmış olduğu ikincilikte çok çok iyiydi. Çok kaliteli bir safkan zaten Kuloğlu'nun temsilcisi. Bir numaralı Kandıra Güzeli'ne yer verilir. Çok yeri olanlarda beş numaralı Pranayama. Pranayama'da bir e, safkana ara vermişlerdi. Bir dinçlik yarışı yaptırdılar ama safkan hiç yarışa gitmedi o gün. Son sıraya koymamın nedeni o. Hatta kendi grubuma önermedim bile ama dedim yazmak isteyenler tabii ki yazabilirler dedim. O yüzden son sırada vermemin nedeni bir yarış daha görmek istemem Pranayama'dan. E, ben burada E, sekiz numaralı Anares, e, şöyle baktığımızda üç numaralı Petatuka, dokuz numaralı Sopenya ve bir numaralı Kandıra Güzeli bu grupta çok önde görüyorum. E, değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Günün ikinci koşusunda Altılı Ganyan'ın ilk, ilk Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında dokuz numaralı Night Shadow ismi var burada. Luxor temsilcisi Limon Drape Kid torunu, mükemmel bir kanatlığına sahip. Bomboş kiloyla Eray Çizik idaresinde bu safkanı yarış hayatına başlarken uzun metrajlı yarışlarda start aldırmışlardı. Sonrasında safkanı kısa vade yarışta, kısa vade niteliğinde şartlı üç yarışta bin dört yüz metre mesafede denediler. Çok başarılı bir altıncılık elde etti. Prince of Darkness, Jack Sparrow, Vector gibi isimlerin yanında e, mükemmel bir yarış çıkarttı. Çok yakın ara bir altıncılık. Ben burada bomboş kilosuyla Eray Çizik idaresinde Night Shadow isminin ki ona keza dört numaralı Bello Boy da iki yüz elli beş günlük bir ara var. Safkan bir seneye yakındır koşmuyor ama devamlı olarak dereceli işlerle hazırlanan bir safkan. Bir dinçlik yarışı gelebilir mi? Gelebilir Eren Aktuğ idaresinde. Ben burada net favorim benim Ekürler'dir. Bir tane safkan önereyim ben burada son yarışına hiç inanmadığım. Daha önceki yarışlarına baktığımızda da uzun metrajlı yarışların birazcık kısaya göre daha tık olduğunu düşündüğüm bir numaralı King of the Win ismi altmış kiloda olsa İbrahim Sefa Söğüt idaresinde bir apranti indirimi söz konusu. Bu safkanı itman pistinde çok beğendim. Bir numaralı King of the Win de bu, bu grupta olur diyorum ben. Son olarak sürpriz hanesinde bir isim daha önereceğim ben sizlere. Berkant Gökçe ile. Berkant Gökçe kardeşimiz çok e, sessiz kaldı bu aralar. Bir çıkış yarışı arıyor kendine. iki numaralı Ryan, Line Francesco bu safkanda boş bir safkan değil. E, bu safkana araya gidilmişti. yedi sekiz ay gibi bir araya gidildi. Sonrasında bir yarış gösterdiler. E, burada koşan beş numaralı Jacoboy ve yedi numaralı King Rangers'ın hemen arkasında başarılı bir altıncılık elde etti. Bu yarışın sürprizi de iki numaralı Line Francesco isminden gelebilir dostlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde handikap on beş bir yarış, dört yukarı Arapların iki bin metre sentetiğinde. Benim burada e, önde daha iyi bu şekilde e, şöyle son yarışlarına nazaran son yarışlarında hep bu safkanı rahatsız eden bir safkan çıkmıştı. Bu da kimdir? altı numaralı Hosti tabii ki doğal olarak. E, son yarışlarına baktığımızda hep bir şekilde rahatsız ettiler bu safkanı ama şu anda yarış gidişatına baktığımda dostlar ben bu safkanı önde rahatsız edecek bir safkan görmedim. Onu bir kere bildireyim. Burada ilk sıradan yazılması gereken ismin beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya gidecek olan altı numaralı Hosti diyorum ben. Handikap puanına göre aslında handikap puanı çok uyan, handikap on beşte handikap puanı önde olan atların çok şanslı olduğu bir safkan var. Bir numaralı Turbo Dizel bu safkanın son yapmış olduğu altıncılıkta form seviyesini çok çok daha ileri taşıdığını gördüm ben ki itman pistinden hiç düşmeyen ve son çalışmasında özellikle çok iyi bir itman yapan bir isim. altmış kiloyla e, İbrahim Sefa Söğüt İdaresi'nde bir apranti indirimi söz konusu. Bu safkansız oyun olmaz. Günün sürprizini gerçekleştirebilir. Sonrasında dört numaralı Tabii ki Büyük Güntay bu safkanda arka arkaya iki tane e, ikincilikler elde etti. İyi bir yarış çıkarttı. O yarışlarda Sürgün Kralı geçmişti ama Sürgün Kral da son yarışta iyi bir ikincilik elde etti. Ayrımsız bir şekilde tekrardan uzuna geliyor ve Sürgün Kral'da Ahmet Çelik deklaresi, dört numaralı Büyük Güntay isminde de Özcan Yıldırım deklaresi var. İkisi de ayrımsız bir şekilde yazılır burada dostlar. üç tane elediğim isim oldu benim bu grupta. Kilodan ötürü ve mesafenin uzamasıyla iki numaralı Abone, sonrasında altı numaralı, beş numaralı Diotome bu safkanda İzmir pistinden geliyor ama daha önceki yarışlarda Hosni isimli safkanın ben Diotome'yi çok çok rahat bir şekilde geçtiğini gördüm. O yüzden eledim. Eleme sebebim odur. Ve aradan geldikten sonra bir tane yarış gören yedi numaralı Çok Efe hazırlıksız bir şekilde geldiği için elemek zorunda kaldım ama Muhammed Birbilgin faktörüyle bir şekiller bir şeyler yapar mı bu yarışta çok merak ediyorum. Özellikle yedi numaralı Çok Efe ismini dikkatle izleyeceğim dostlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı satış yarış koşu, satış yarış koşusu dostlar. Şöyle baktığımızda e, burada ilk sıradan yazılması gereken ismim ben son çalışmalarını çok beğendiğim, daha önceki yarışlarında da iyi isimlerle start alan üç numaralı mister Paris isimli safkan olacağını düşünüyorum. Sonrasında da dört numaralı Yürekli Poyraz'a burada yer verilir. Çünkü neden? Bu safkanda Kocaeli pistinde çok başarılı yarışlar çıkarttı. E, son yarışında birazcık startta fazla oyalandığı için birazcık geç kalmıştı. O yüzden dördüncülük elde etti. Sentetiğe geliyor ve e, şöyle söyleyeyim, aslında kendinden pek de iyi olmayan rakip, rakipler arasında start alıyor. Ayhan Kurşun deklaresiyle sonlarda etkili ataklarıyla Ayhan Kurşun satış ikide bu safkana kazandırabilir dostlar. Sonrasında ben burada enteresan isimlere daha yer verdim. Satış iki koşuları her hepimiz de biliyoruz ki e, enteresan isimlere gebe olan ve sürpriz hanesindeki olan isimlere gebe olan koşular olabiliyor. sekiz numaralı Tolonay bu safkanda Muhammed Birbilgin idaresinde bir Sadun Gücü temsilcisi. İtman pistinden düşmeyen bir isim. Son yarışına hiç aldanmadığım, daha önceki yarışlarına baktığımda sprint seviyesinin çok farklı olduğunu gördüğüm bir isim sekiz numaralı Tolonay. Bu safkana da yer verilmeli diye düşünüyorum ben. Burada enteresan iki isim daha var. on iki numaralı Baran Reis, altı numaralı Batı Rüzgarı. Bu safkanlarda son yarışlarında aslında birazcık kötü performanslar sergilese de itman pistinde pek de e, fena olmayan isimler. E, dostlar bunu da bildireyim. Son olarak bir tane de burada fazla safkana şans verdim ben. iki numaralı Metafor aynı şekilde Batı Rüzgarı'yla Baran Reis hakkında ne düşünüyorsam Metafor hakkında da onu düşünüyorum. Ahmet Çelik deklaresiyle Meydan'a veda etmişti. Sonrasında da başarısız yarışlar çıkarttı bu safkan. Aslında ben kendisinden çok iyi yarışlar beklesini bek- yarışlar beklediğim bir isimdi. Görkem Özçelik idaresinde iki numaralı Metafor sonlarda kuvvetli ataklara sahip olan bir isim dostlar. Bunu da atlamazsanız sizin açınızdan iyi olur diye düşünüyorum ben. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde şimdi bu yarışın gidişatına baktığımda beş numaralı Meliha, alttan baktığımda altı numaralı Mertat, bomboş kilosuyla on iki numaralı Sarı Seren, önde bekleme yapacak olan dokuz numaralı Atarca ismi, varken sonlarda etkili ataklarıyla bir numaralı Cevdet Bey'i ben bu yarışı kazanıp meydana veda etmesini düşünüyorum. dört yaşlı Arapların maiden yarışında Vedat Abiş deklaresiyle itman pistinden hiç düşmeyen ve itman pistinde çok sağlıklı ve fit bir durumda gördüğüm bir isim Cevdet Bey dostlar. Ha burada Çağlar, burası, bunlar tay yarışıdır. dört yaşlı Araplardır. At öner bana demek diyen dostlarımız için ben at önereyim. İlk sıradan yazılması gereken ismin önde bekleme yarışı yapacak olan ve göz koruyucu ilavesi aldıktan sonra daha çok farklı hale gelen dokuz numaralı Atarcı olacağını düşünüyorum. Sonrasında beş numaralı Melia önde bir anda bomboş yalnız kalabilir Görkem Özçelik idaresinde. Sonrasında altı numaralı Mertat. Bunlar birbirlerini sürükleyecekler. Mertat mı gider, Melia mı gider tam olarak bundan emin değilim. Burada altı numaralı Mertat'ta bir Kaysbert yavrusu Tolga Yıldız deklaresi var. Bu safkana yer verilir. E tabii ki son olarak da bir Sakarbaşı temsilcisi olan, zaten şu an İstanbul'da e, tabiri caizse sinyere düşen üç numaralı Hadioğlu bu safkanda itman pistinde çok iyi, çok fit durumda ve çok sağlıklı görünüyor. İlk yarışında bir yarış göstermek amaçlı herhalde bir sekizincilik elde etti. Bu yarışta gerçek performansını hepimiz göreceğiz ve izleyeceğiz dostlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde handikap on altı bir yarış. Burada baktığımda ben yarışın gidişatına baktığımda özellikle önlere doğru erkenden sarkacak olan iki tane isim var. iki numaralı Altan ve yedi numaralı mister Baybars. Alttan baktığımda beş numaralı Borrego önde bekleme yapan bir isim. Son yarışlarında çok startta kalan altı numaralı Lastango aslında çok başarılı yarışlar bekliyordum, gerçekleştiremedi. Sonrasında sekiz numaralı Sanduan çok iyi yarışlar bekliyordum, gerçekleştiremedi. bir numaralı Kando'dan Vedat Abiş inmiş, Ahmet Çelik biniyor, kilo dezavantajı var diye düşünüyorum. Benim burada sizlere önereceğim bir bankom var dostlar. Onu da bir kere bildireyim. Bu da kimdir? iki numaralı Altan diyorum ben. Her ne kadar mister Baybars çok önlere doğru gitse de, bu safkanın mister Baybars arkasında beklese de, onun önüne çıksa da bu galipten, bu gruptan çok kaliteli bir isim olduğunu düşündüğüm bir isim. Luxor temsilcisi No More Sprite e, yavrusu Özcan Yıldırım deklaresiyle itman pistinde harika gördüğüm, muhteşem gördüğüm bir isim. Ben bu grupta iki numaralı Altan'ın kazanmasını bekliyorum. Banko olarak önerimdir. Günün yedinci koşusunda kısa vade sekiz yarışta burada aslında çok A G F alan isimlerden bahsetmek istemiyorum. Bu isimleri artık hepimiz ezberledik. Pitfall, dört numaralı Pitfall ve bir numaralı Attalos tabii ki öndeler burada. İki safkanda. Ben sadece bir safkandan bahsedeceğim burada. Bu isim de kimdir? Yarış gidişatını lehine gördüğüm üç numaralı Human Torch. Bu safkana baktığımda aslında bir Tizbey e, temsilcisi. Bu safkana baktığımızda safkana otuz dokuz günlük bir ara vermişler. Ama e, kısrak atlara baktığımda uzunları yapabilecek kapasitede olduğunu görüyorum ben. Ve yarış gidişatına baktığımda da üç numaralı Human Torch'un önde bomboş liderliği sürdüreceğini düşünüyorum ben burada. Burada günün sürprizini gerçekleştirmesini beklediğim isim üç numaralı Human Torch ismidir. Ve bir tane daha safkan önermek gerekirse altı numaralı Real Trouble, üç numaralı Human Torch erkek bir safkan, altı numaralı Real Trouble dişi bir safkan. Her ne kadar dişi olsa da son yarışında başarılı ikincilik elde eden altı numaralı Real Trouble isminden de günün sürprizi gerçekleştirebilir, gerçekleşebilir ki şöyle bir şey daha var. Bu yarışın gidişatına baktığımda çok yüksek bir tempo beklemiyorum. Pitfall'un işinin Daha önceki yarışlarına baktığımızda bu yarışta birazcık daha zor olacağını düşünüyorum. Eğer Pitfall bu yarışta çok rahat bir yarış yaparsa bundan sonraki yarışlarında iki üç yarış daha sonra Pitfall'un yanına ben kesinlikle at yazmam. Bunu da bir kere bildireyim dostlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde burada yarış gidişatına baktığımda dört numaralı Ulu Arat'ın yine son koşusuna göre, yani son koşusu gibi önde bomboş yalnız kalacağını düşünüyorum ben dostlar. Alttan baktığımızda beş numaralı Dilan Kız ismi var burada. Her ne kadar Dilan Kız olsa da zaten son yarışında da Ulu Arat'ın temposunu bozamamıştı. Burada yine Ulu Arat'ın temposuna düşün, e, çıkacağını düşünmüyorum ben. dört numaralı Ulu Arat'ın bin üç yüz metre sentetikte handikap on altıda dişiler arasında ben kazanmasını bekliyorum. Han, e, bir alternatif olarak, bir banko olarak denenebilir. Burada rakip öner diyen dostlar için ilk sıradan yazılması gereken ismin bir numaralı Tek Aşkım olacağını düşünüyorum. Bu safkan startta oyalanmadığı yarışlarda çok başarılı yarışlar koşan bir isim. Halit Gökçe idaresinde zaten bir Kaysbert yavrusu, bir apranti indirimi söz konusu. Bir numaralı safkana ilk sıradan yer verelim derim ben. Sonrasında mesafe kısa olsa da bu gruptan, e, daha farklı olan bir isim olan, e, on numaralı Ağdaşlı ismi elli kiloyla Gökhan Boktaş, Gökhan Bektaş'ın da zaten çok yakından tanıdığı bir isim. Bomboş kiloyla on numaralı Ağdaşlı da önlerde bekleme yaparak iyi bir yarış çıkarabilir burada. Sonrasında Kocaeli pistinde çok başarılı bir yarış çıkartan sekiz numaralı Rüzgar Kızı bomboş kilosuyla bir Güntay temsilcisi Eray Çizik idaresinde burada önde bekleme yaparak Kocaeli pistinde iyi yarışlar koşacağını hepimiz gösterdi. Hepimiz bunu gördük ve anladık. Şimdi tekrar İstanbul Sentetiğine geri geliyor. Önde bekleme yaparak bomboş kilosuyla sekiz numaralı Rüzgar Kızı isimli safkanda Eray Çizik idaresinde etkili olabilir. Son olarak da atçılık tabirinde olan, siz de belki birazcık gülü-, gülersiniz. Zaten böyle derler. Bazı safkanlara kafadan kırık derler. Aynı tabirde kafadan birazcık kırık olan altı numaralı Cüda diyorum ben. Ahmet Çelik deklare olmuş bu safkana. Daha önce yarışlarında da Ahmet Çelik'in bu safkana binmişliği var. Ekürü'ye baktığımızda Dikencik Ekürüsü'nün safkanı gününde olursa altı numaralı Cüda'dan da enteresan yarışlar gelebiliyor. altı numaralı at yazıyorsak eğer altı numaralı Cüda'ya atlamayalım. Sonrasında aslında yer vermek istememiştim. Her ne kadar altmış iki buçuk kilo olsa da çok kaliteli ve iyi bir safkan. Zaten bir Kaysbert yavrusu. Görkem Özçelik kardeşimiz de çok formda bu aralar. iki numaralı Lucia'ya da şans verilir diye düşünüyorum. altmış iki buçuk kilo olsa da pas geçmek istemedim açıkçası. Safkan'ın son yarışları ve form durumu çok iyi bu aralar. O yüzden iki numaralı Lucia'da bulundurulur diye düşünüyorum. Ben günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde kapanış ayağında dokuz numaralı Amalfi ismini bir Uçanoğlu temsilcisi ilk çıkmış olduğu, e, sentetikte bin dört yüz metre mesafede bir otuz altı içinde koşarken çok başarılı bir ikincilik elde etmişti. Sonrasında Safkan'ı itman pistinde gördüm. Kenteri mükemmel, harika. Safkan'ı hiç sıkmamışlar, hiç zorlamamışlar. Kentere de aslında bir galop almış. Özcan Yıldırım deklaresiyle dokuz numaralı Amalfi isminin ben bu gruptan çok önde olduğunu düşünüyorum. Banko olarak denenebilir. Günün son ayında, kapanış ayında bu safkana oyunlarımızı getirebiliriz. Rakip istersek, rakip yazmak istersek burada ilk sıradan yazılması gereken ismin altı numaralı Piyanist olacağını düşünüyorum ben.
Hışman Çizik deklaresi var. Safkan'ın son iki tane sentetiğine baktığımızda başarılı yarışlar koşan bir isim ki itman pistinde de çok fit ve sağlıklı durumda gördüğüm bir isim. Zaten bir Gürsu yavrusu, Tamerinoğlu temsilcisi. Bu safkana ilk sıradan yer verelim. Sonrasında da yarış hayatında ikinci startını alan iki bin metre mesafede başarılı bir dördüncülük elde eden Deradır'ın yavrusu Volka İlgi torunu beş numaralı Olivia düşen mesafede bin dört yüz metre sentetikte iyi bir yarış çıkarabilir bu safkanda. Ali Yıldız deklaresiyle yazılması gereken bir isim. Son olarak da enteresan bir isim daha var burada. İlk yarışında çok iyi bir yarış beklemiştim. Bu isim de kimdir? Azmi Reis yavrusu, Sezgin Bey torunu üç numaralı Batur Reis. Bu safkan çalışmasında çok sağlıklı duruyor. Çok e, fit bir şekilde geldi benim gözüme. Günün bombasını gerçekleştirebilir mi? Gerçekleştirebilir. At yazıyorsak üç numaralı Batur Reis ismine de Muhammed Mirbilgin idaresinde yer verilir diye düşünüyorum dostlar. Dostlar dilimden, dilimin döndüğü kadar, elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Hakkınızı helal edin. Herkese e, hayırlı günler diliyorum. E, bu arada Mustafa Akalın kardeşimiz yazmış. Emek, emeğinize sağlık, başarılar diliyorum abim. Yazdığınız ganyan olsun diye hepinizin inşallah ve hepimizin inşallah Allah hepimizin işin, işini gücünü rast getirsin. Herkese bol şanslar, bol kısmetler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygılarımla ve sevgilerimle.